Bugün Kiraz'dan başladık. İktidar yürüyüşümüzü buradan başlattık, Kiraz'ımızdan. Küçük Menderes'in güzel ilçesinden tüm Kirazları buradan sevgiler, selamlar diyorum. Hep birlikte burada daha güçlüyüz. Biz Küçük Menderes'ten, ben gerçi TİR adayı olarak çıktım Küçük Menderes ama bugün 14 adayımız var Küçük Menderes'in. Bu coşkuyu halkımızla paylaşmaya geldik.
Evet. Çalışmalar belirlendi mi? Çizecek olduğunuz yol belli mi?
Evet, bölüm bölüm gruplara ayrılarak tüm ilçelerimizde sabahtan akşama kadar halkın arasında olacağız. Sivil toplum kuruluşlarının arasında olacağız. Coşkuyla, örgütlenerek, bu yolda büyüyerek iktidar yolunu alacağız inşallah.
Kadınların ciddi bir desteği var size.
Evet, ben de onlardan <laughs> biri olarak diyeyim ama bir kadın dostu olarak aslında bir örgütten gelen, aynı zamanda halktan gelen, bir o kadar da buranın bir çocuğu olarak tabii o desteği alıyorum. İnşallah bu desteğe layık oluruz hep birlikte.